Selamünaleyküm. Değerli dostlar, sizlerle bilimsel kıyamet senaryoları hakkında konuşmak istiyorum. Bugün modern bilimde nasıl kozmoloji, kozmogoni, yaratılış bilimi varsa, kozmoteleoloji, evrenin uzak gelecek bilimi diyebileceğimiz, kıyamet bilimi diyebileceğimiz bir bilim dalı da var. Kozmos hakkında sizlere total bir bilgi vermek istiyorum. Evren bundan 13.7 milyar yıl önce hiç yoktan var edildi. Big Bang denen o büyük patlama ile evren oluştu. Zaman ortaya çıktı. Yani Big Bang öncesinde zaman yok idi. 1 milyon yıl sonra ilk atomlar, 1 milyar yıl sonra ilk yıldızlar teşekkül etti. Evren genişlemeye devam ediyor. Yıldızların merkezinde termonükleer faaliyetler neticesinde hidrojen helyuma dönüşüyor. Helyum lityuma, o karbona, diğer elementlere, oksijene, demire kadar. En son yıldız patlıyor süpernova olarak. O patlayan yıldızın küllerinden ikinci kuşak yıldız dediğimiz, mesela Güneş ikinci kuşak bir yıldızdır. Güneş sistemi oluşuyor. Bütün evren yıldızlardan oluşmaktadır. Yani 100 milyar galaksi var. Her bir galakside de aşağı yukarı 100 milyarlarca yıldız var. Evrende toplam 100 milyar insan, dünyada 100 milyar insan var kabul etsek, ölenler, atalarımız dahil, aşağı yukarı her bir insan için 100 milyar tane yıldız düşüyor. Evren bu kadar büyük. Evrenin yaşı 13.7 milyar yıl. Artık bu aşağı yukarı kesinleşmiş bir şey. Bunları herkes kabullenmek zorunda. Yani evrenin toplam ömrünü 10 gün yapsak, 9 saat, 9 gün, 59, 23 saat, 59 dakika, 59 saniye insansız geçmiş. Son bir saniyede insan yeryüzünde görülmüştür. Yani insanlığın yeryüzünde hayat hikayesi 25 bin ile işte 60 bin yıl arası tahmin ediliyor. Böyle kabul etsek insan yeryüzünde son bir saniyede görülmüştür. Yani 9 gün, 23 saat, 59 dakika, 59 saniye insansız geçmiştir. Bunu bir kenara not edin.
Evren genişlemeye devam ediyor. Fakat çekim gücü de, gravitasyon da bu genişlemeyi durdurmaya çalışıyor. Nasıl havaya attığımız bir taş bir zaman sonra çekim gücü onu yeniyor ve taş aşağı düşmeye başlıyor. Tıpkı bunun gibi genişleyen evrende çekim kuvvetin etkisiyle büzüşmeye başlıyor. Genişleme duruyor ve yavaş yavaş büzülmeye başlıyor. İşte buna kapalı evren modeli diyorlar. Mesela evren %1 kadar büzülse gündüz parlaklığı yüzlerce kat artıyor. Yani yaşam faaliyeti sona eriyor. Buna Kur'an-ı Kerim'de işaret var mı? Var efendim. Ve izen şakkatis semâ'u fekânet vardeten keddihan. Gök yarıldığı zaman ve kıpkırmızı bir gül gibi olduğu zaman, kızardığı zaman. Yine yevme natvis semâ'e ketayyi sicillil kütüb kemâ bede'nâ evvele halkın nu'iduh vâden aleyna innâ künnâ fâilin. Biz o gün kainatı kitap sayfalarını dürer gibi düreriz. Tave, böyle rulo halinde kıvırmak demek. Onun ilk halini iade edeceğiz. Bu bizim üzerimize aldığımız bir söz. Yine yevme natvis sema matviyyatun biyemini başka bir ayette kainat Allah'ın sağ elinde dürülmüştür. O da yine taveden efendim türemiş bir fiil isim. Yani evrenin kendi üzerine kapanacağı kuvvetli ihtimal. Ne olacak? İşte evren kara delikler efendim yıldızları yutuyorlar. Yıldızlar birer ikişer efendim sıkışıyorlar. Sıkıştıkça daha çok ısınıyor. Efendim atomlar, atom altı parçacıklar, onlar kuarklara bölünüyor. En son evren ilk yaratıldığı haline sıfır noktaya toplanıyor ve kayboluyor, gidiyor. Açık evren modelinde ise evren genişlemeye devam ediyor. Fakat yıldızlar birer birer ölüyorlar. Şu an yıldızlar arasındaki sıcaklık eksi 200 derecedir. Galaksi arasındaki sıcaklık ise eksi 270 derecedir. Yani mutlak sıfıra, eksi 273'e birkaç santigrat var. Haliyle evren birkaç milyar yıl sonra çok daha soğuyacak. Genişledikçe soğumaya devam edecek. Yani termodinamiğin ikinci yasası dediğimiz entropi yasasına göre de enerji kullanım enerjiye dönüşecek. Evren genişlese bile, kapanmasa bile yine yaşam bir gün sona erecek. Yani ölümlerde ölüm beğenin. İster açık evren modeli olsun, ister kapalı evren modeli olsun. Her iki modelde evrene bir son vermektedir. Tabii ki bunlar bilimsel kıyametlerdir. İslami yani Kur'an'ın kıyametine göre ise kıyamet her an kopabilir.
Madem ki peygamberimiz ahir zaman peygamberi, zamanın sonunun peygamberi, biz ahir zaman ümmetiyiz. Haliyle her an kopabilir. Nasıl kopar bilemiyoruz. Bir sayha olur, bir çığlık olur, bir zelzele olur, bir meteor çarpar, devasa bir şey. Bilemiyoruz. Hayat nasıl başladıysa bilmediğimiz bir şekilde de bitebilir. Nasıl biz evrenin başından bu zamana kadar 13.7 milyar yıl geçmiş, bunların hiçbirini bilmiyoruz, hissetmedik. Tıpkı bunun gibi biz öldükten sonra da geçecek 10 milyarlarca yılı bilmeyeceğiz. Çünkü biz ölünce zamanın dışına çıkacağız. Yani zaman algımızı yitireceğiz. Bizim zamanımız duracak. Ta ne zaman ikinci evren yaratılmış, yepyeni bir evren yaratılmış, halkın cedid, yeni bir yaratılış ile yaratılmışız. Artık orada karbon kimyası yok. Çünkü karbon kimyası olsa orada da yaşlanırız. Bambaşka kimyasal, fiziksel, biyolojik bir yapımız olacak. Orada uyanıvereceğiz. Men be'asena min merkadina, yattığımız yerden bizi kim kaldırdı diyeceğiz. Yani belki reel evrende on milyarlarca yıl geçti. Ama biz bunların hiçbirini hissetmedik. Bu paradigmaya göre, yani kabir hayatı, berzah alemi, misal alemi ve ruhun bedenden ayrı yaşamadığı, bütün bunları kabul edersek bu paradigmaya göre ölümün hemen arkası diriliştir. Ölüm gözleri yummak ve kıyamet sabahı uyanmak ve gözleri açmak. O kadar. Yani ölür ölmez hesaba çekileceğiz. Nerede? Kabirde değil efendim. Mahşer meydanında. Teşekkür ederim.